Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray, Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. iki bin yirmi üç yılında Coventry City'den Sheffield United'a on yedi nokta üç milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. altı ve sekiz numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar yirmi iki buçuk milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. Galatasaray'dan Anguissa bombası. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla yürüyen Galatasaray bir taraftan da devre arası transferi için kolları sıvadı. Kadrosuna bir sol stoper ve bir de orta saha takviyesi yapacak olan Sarı Kırmızılıların gözdesi Andre Zambo Anguissa oldu. Napoli'de forma giyen yirmi dokuz yaşındaki futbolcu Sarı Kırmızılıların radarına girdi. İtalyan ekibinin yeni sözleşme teklifini kabul etmeyen ve kontratı sezon sonunda bitecek olan Zambo Anguissa fırsat transferi olarak belirlendi. Anguissa'nın transferi için Galatasaray'ın elini güçlendiren kritik bir nokta var. Kamerunlu futbolcunun menajeri Galatasaray'ın kadrosuna kattığı Wilfried Singo'nun temsilcisi Maxim. Galatasaray Kulübü ile ilişkileri iyi olan menajer Maxim'in de Anguissa hamlesinde etkili olduğu öğrenildi. Okan Buruk hem altı hem sekiz numara oynayan orta saha oyuncusu isterken kriterlerine uyan Anguissa'nın alınması için onay verdi. Napoli sözleşme uzatmak için bastırsa da İtalyanlar yirmi dokuz yaşındaki oyuncuyu ikna edemedi. Anguissa'nın Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı, İstanbul ve kulüp hakkında bilgi topladığı öğrenildi. Galatasaray'da Ademola Lookman sesleri. Galatasaray uzun süredir peşinde olduğu Ademola Lookman transferinde satın alma opsiyonlu kiralık formülünü devreye sokmaya hazırlanıyor. Ocak ayındaki ara transfer döneminde harekete geçmeyi planlayan Sarı Kırmızılılar, Nijeryalı oyuncunun ayrılmaya sıcak baktığını değerlendiriyor. Sol ve sağ kanatta forma giyebilen yirmi yedi yaşındaki Ademola Lookman, Ağustos iki bin yirmi ikiden beri Serie A ekibi Atalanta'da oynuyor. iki bin yirmi yedi Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Nijeryalı futbolcunun piyasa değeri kırk milyon euro olarak gösteriliyor.
Bu sezon takımından ayrılmak isteyen Lookman'ın Galatasaray transferinde kiralık formülünün daha önce Victor Osimhen transferinde başarıyla uygulanan yöntemle benzerlik taşıması bekleniyor. Ademola Lookman kariyerinin en önemli çıkışını iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Atalanta formasıyla Avrupa Ligi'nde yaptı. Bu turnuvada on bir maçta beş gol atıp bir asist yaparak toplam altı gole doğrudan katkı sağlayan Nijeryalı Yıldız, kariyerindeki en büyük başarılardan birine imza attı. Galatasaray Lookman transferinde satın alma opsiyonlu kiralık formülünü değerlendirerek hem finansal açıdan riski azaltmayı hem de oyuncunun takıma adaptasyonunu hızlandırmayı hedefliyor. Galatasaray'a yüz milyon euro. Son üç sezonu şampiyonlukla kapatıp sponsorluk gelirlerini katlayan Galatasaray yaptığı yeni anlaşmalarla da bunu arttırdı. iki bin yirmi dört yazında forma tedarikçisini değiştiren Galatasaray, Nike yerine Puma'yı tercih ederek değişime de imza atarken bu işbirliği sarı kırmızılılara uğurlu geldi ve geçen sezon bir milyona yakın forma satıldı. Yıllık beş milyon euro kazanan Galatasaray geliri yeterli bulmadı ve firmayla yeniden masaya oturdu. Fenerbahçe'nin başka bir forma tedarikçisiyle yaptığı kasasına yıllık on iki milyon euroyu koyduğu anlaşmanın ardından Sarı Kırmızılılar Futbol Şube Sorumlusu Abdullah Kavukçu aracılığıyla Puma'dan zam talep etti. İki tarafın yetkilileri de uzun ve kapsamlı görüşmeler yaparken şartları masaya koydu ve sonunda ortak noktada el sıkıştı. Galatasaray'la Puma görüşmeler sonunda on yıllık yeni anlaşmada mutabakata vardı. Puma'dan her sezon on milyon euro alacak olan Galatasaray bir anlamda on senelik süreçte yüz milyon euroyu kasasına koymayı garantiledi. Bu anlaşma dışında Sarı Kırmızılıların forma sponsorluk gelirleri de tarihinin en üst seviyesine erişti. Göğüs reklamının yanı sıra sırt, kol, çorap reklamlarında da gelirlerini arttıran Galatasaray yeni anlaşmalara imza attı. Sarı Kırmızılılar iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda formasına reklam veren sponsorlardan yirmi iki milyon euroya yakın para kazanacak.
Sunderland'den Sara sürprizi. Galatasaray'da transfer gündemi hız kesmeden devam ederken Premier Lig ekibi Sunderland'in ilgisi gündeme damga vurdu. İngiliz kulübünün sarı kırmızılıların Brezilyalı yıldızı Gabriel Sara için resmi temaslara başladığı öğrenildi. yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak isteyen Sunderland yönetimi görüşmelerde vites yükseltti. Ancak Galatasaray cephesinde net bir tutum sergileniyor. Yönetim Sara için otuz milyon euronun altında gelecek teklifleri değerlendirmeye almayacak. Teknik direktör Okan Buruk da Brezilyalı yıldızı takımın oyun planında kilit bir isim olarak görüyor ve olası bir ayrılığa sıcak bakmıyor. Galatasaray hem kadro istikrarını korumayı hem de olası bir transferde yüksek bonservis geliri elde etmeyi hedefliyor. Bu nedenle Sunderland'in oyuncu için ciddi ve astronomik bir teklif getirmemesi halinde Gabriel Sara'nın takımın en önemli parçalarından biri olarak yoluna devam etmesi bekleniyor.
Aslan'dan Mario Stroeykens hamlesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken gündeme sürpriz bir isim geldi. Sarı Kırmızılıların Anderlecht'in genç on numarası Mario Stroeykens ile ilgilendiği öğrenildi. Teknik ekibin Stroeykens'in potansiyeline inandığı ve özellikle Süper Lig maratonunda rotasyon oyuncusu olarak kullanabileceği belirtildi. Galatasaray, Stroeykens'i daha çok lig ve kupa maçlarında değerlendirmeyi planlıyor. Belçika futbolunun gelecek vadeden isimlerinden biri olarak gösterilen genç oyuncunun transferi için Anderlecht yönetimiyle görüşmelere başlandığı iddia ediliyor. Galatasaray cephesinde öncelikli hedef genç futbolcuya uygun bir bonservis bedeliyle kadroya katmak.
Galatasaray'a Sacha Boey müjdesi. Sarı Kırmızılılar eski oyuncusu Sacha Boey'u yeniden kadroya katmak için harekete geçti. Fransız basınında yer alan haberlere göre Galatasaray, Bayern Münih'e otuz beş milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olan Fransız sağ bekin durumunu yakından takip ediyor. Almanya'da beklentilerin altında kalan Boey, yaşadığı sakatlıklar nedeniyle düzenli forma şansı bulamadı. Sarı Kırmızılılar Boey'u satın alma opsiyonuyla kiralamak için Alman kulübüne teklif sunmaya hazırlanıyor. Bonservis beklentisi olan Bayern ise bu teklife nasıl yanıt vereceği merak konusu. Öte yandan Galatasaray cephesinde en büyük avantaj oyuncunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a duyduğu güçlü bağ. Sarı Kırmızılı formayla seksen üç maça çıkan Sacha Boey, dört gol ve dört asistlik performans sergilemiş ve taraftarın sevgilisi haline gelmişti.
Aslan'dan Jonas Adjetey bombası. Galatasaray için gündeme bomba gibi düşen bir transfer iddiası ortaya atıldı. Sarı Kırmızılıların Basel forması giyen Ganalı stoper Jonas Adjetey'i renklerine katmaya çok yakın olduğu ileri sürüldü. African Foot'un haberine göre Galatasaray yirmi bir yaşındaki savunmacı için Basel'e on milyon euro teklif yaptı. Ayrıca genç oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzalanmasının planlandığı aktarıldı.